Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 100 tane star hediyesi açıyoruz arkadaşlar. Şu an okuldan daha yeni geldim. Üstümü falan çıkartmadım. Hemen çık arkadaşlar. 100 tane star hediyesine koştum yani. Brawl Stars açtım arkadaşlar. Bugün de Jack kostümü gelmiş. 7. gün şeyi. Açtım, süper ender çıktı arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 100 tane star hediyesi açacağız arkadaşlar. Düşünsenize 100 tane star hediyesi. 100 tane efsanevi star hediyesi bana büyük bir ihtimalle gelmedi. Yani arkadaşlar, yani dünyadaki herkes. Of neyse arkadaşlar, dünyadaki Brawl Stars oynayıcılardan sadece 100 kişiye veriliyor ve bana vermeleri çok zor. Tanker de yanımda bu arada arkadaşlar. Bugün server 100 tane star hediyesi açacağız. 100 star hediyesi. Arkadaşlar açıyoruz. Hazır mısınız? 3. Ama açmadan önce arkadaşlar bu kanala abone olmayı, like atıp bildirim açmayı tüm yapmayı unutmayın. Eğer bu videoya 6 like gelirse farklı farklı videolarda gelecek, çok küfür hemen basıyorum. Bak şimdi 100 tane açacağız. Bence 10 tane efsanevi star hediyesi çıkar diye tahmin ediyorum. En az 3 tane çıkar bence. En az 3 bekliyorum. Evet arkadaşlar, hemen bastık. Birazcık donabilir. Arkadaşlar şu anda o kadar mutluyum ki. Neyse basıyorum basıyorum basıyorum. İlkinden süper ender idare eder başladık. 100 tane var arkadaşlar. Birazcık hızlı açacağım o yüzden. 100 tane olduğu için birazcık hızlı açmak istiyorum. Hemen açayım. Allah. Ender çıktı. Ya şu şeyler de olmasa var ya çok iyi olacak aslında. Neyse yine de 100 tane açıyoruz. Süper Ender. Hadi kankim donma. 3, 2, 1 donma. Piu. Of neyse. Bu arada ben bir tane taktik öğrendim. Böyle yapmışlardı, böyle yapmışlardı, böyle yapmışlardı, bir de böyle yapmışlardı. Neyse. Oo, şey. Birazcık da tanker açsın. Ben bir 10 tane, tanker bir 10 tane. Şu anda kaç tane oldu ben saymadım ki ya. Neyse devam edeyim ben. Birazcık da tanker açsın arkadaşlar. Haydi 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 haydi. Dur. Şunu ben bir basayım. Sonra da tanker basmaya başlasın. Pat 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 pat. Tanker birazcık kötü başladı ama ben Süper Ender'le başladım tanker. Hadi. Sana çok güveniyorum tanker. Muah. Ben de kendime güveniyorum. Neyse hadi açalım.
Ender bir efsanevi. Arkadaşlar en az 3 tane efsanevi bekliyorum ben. Bence en az 3 tane olur. Sizce yorumlara yazın arkadaşlar. Allah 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 Allah. Destansı. Destanstan ne veriyor? Arkadaşlar bu arada bir tane sesini açacağım. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Neyse. Şimdi ben açayım. Süper Ender. Süper Ender verdi arkadaşlar bunu da. Tankerle sıra sıra açacağız. Bu arada ben neden saymadım şu anda? Nedenini bilmiyorum. Destansı. Arkadaşlar şu anda bize maksimum destansı verdi. İnşallah destansıdan daha yüksek şeyler verir. İnşallah efsanevi verir. Hadi bakalım tanker, sıra sende. Ender. Ne verdi? Altın mı verdi? Yok, güç puanı verdi değil mi? Güç puanı bence. Bence güç puanı. Sizce? Evet. Evet. Bu arada şu anda tanker basıyor, haberiniz olsun. Yani kötü basarsa yani. Ne dedin sen? Neyse arkadaşlar. Ben o taktiği kullandım. Bir de tanker o taktiği kullansın. Burası, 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 burası. Arkadaşlar bu taktiği denemeyin. Benim bir tane daha taktiğim var. O taktiği ben iki kere denedim. Birincisinden Süper Ender çıktı. İkincisinden efsanevi çıktı. Şey deneyeceğim. Ya Süper Ender ya da Ender çıkacak. Ender. Taktik işe yaramıyor. Neyse. Arkadaşlar yatarak yapacağım. Rahatıma bakacağım. Evde sadece abimle ben var galiba. Abimle ben varım. O yüzden de rahatıma bakacağım yani. Tanker senin hep kulağın açıyordu. Bu sefer de elin açsın hadi. Arkadaşlar tankerin eline hiç bastırtmadım. Bir kere bastırtmıştım da ondan da kötü mü çıkmıştı hiç hatırlamıyorum. Tanker destansı çıkarttı. Hadi artık ya. Arkadaşlar şu ana kadar en fazla kapışta destansı çıktı. Artık bir efsanevi bekliyorum ya. Artık bir efsanevi gelsin. Allah Allah. Bu şey değil mi? Bu video uzun sürebilir. Uy, güzelmiş. Aa, güç puanı veya yıldız gücü çıktı. Benim güç puanlarım ve yıldız güçleri ve Lavri de eksikti. Leri ve Lavri'nin mi geldi? Yok, Edgar'ın geldi. Ya Erdem, şu anda sesimi duyuyorsan neden bana Edgar'ı 8 yaptırttın? Ya 9 mu ne? Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Tankerin eline tekrar başlayacağım. Epic. Yani destansı.
Hadi kankicim birazcık hızlı olabilir misin ama? Hadi artık bir efsanevi yok mu ya? Hadi artık bir efsanevi. Hadi bir efsanevi ya. Ya enderlere boğulduk arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar birazcık şu anda hızlı açacağım. Böyle hiç olmadı. Birazcık hızlı açacağım. Hızlı açınca inşallah çıkar. Hadi kankim. Hadi. Hızlı basınca ender. Defans çıkar. Daha hızlı basarsam efsanevi çıkar mı ki? Dur. Böyle basacağım. Güzel. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. İnşallah süper ender karakter gelmiştir. İnşallah süper ender destansı veya gizemli karakter gelmiştir. İnşallah. Ve iki karaktere geldi arkadaşlar. Bir de bir karakter. Bir de bir. Bende yoktu. Bir de bir. Destansı. Buradan da bir ender kostüm yok galiba. Çünkü dönme sesi çıkmadı. Evet arkadaşlar bir de bir. Bonus. Oo, bu çok iyi. Süper ender. Hadi artık. Arkadaşlar bu sefer de tankerin poposu açtı. Tankerin poposu efsanevi çıkartırsa arkadaşlar full tankerin poposunu yapacağım. Söz veriyorum. Yok, tankerin poposu açamadım. Böyle bastıracağım. Bir olacak mı bakacağım. Hadi ha oldu. Yok olmadı. Hadi oldu. Heh. Tanker artık bas sen de ya. Of ben bastım ya. Dondu. Dondu. Ay bastım ya. Hadi sen de. Arkadaşlar beşli basacağım. Acaba ne çıkacak? Dedi. Ender. Bu taktiği asla denemeyin. Neyse bu sefer de ayağım açsın arkadaşlar. Ayağım acaba şanslı mı? Ayaklarım. Arkadaşlar şu anda iki ayağımla açtım. Bu sefer de bir ayağımla açacağım. Acaba o bir ayağım bir işe yarayacak mı bakacağım. 4 kere oluyor yani. Bir ayaklarımın parmak ucuyla bastım. Bir de sağ ayağım şanssız çıktı. Acaba sol ayağım Süper Ender'i geçebilecek mi bakalım. Yani efsanevi verir misin kankim? Orucum, orucum lütfen efsanevi. Sol ayağım efsanevi çıkarttı. Hadi Sol ayağım açayım ben. Ya aksesuar verdi. Sesinden çok belli ya. Aksesuar verdi ya. Neyin ha, yıldız gücü. Aa, iyi. Şöyle topumu açtı. Arkadaşlar sol ayaktan şanslı, sağ ayak şanssız. Sol ayağın topu şanssız. Acaba sağ ayağın topu şanslı olacak mı bakalım. Bir de bir efsane ama bir karakter var. Arkadaşlar burnum bastım bu sefer. Burnum acaba nasıl olacak? Şu anda eğlene eğlene basıyorum ama inşallah şu anda 20 30 falan olmuş mudur ki? Hiç bilmiyorum. Süper ender, süper ender. Arkadaşlar gözümle basarken bu renkler değişmeye başladı. Rengarenk falan filan renk oldu. Ondan da hiçbir şey yapamadım yani. Arkadaşlar ben tabletin üstüne yatıyorum. Aa, yatmak istiyorum. Bu sefer de karın kaslarım açtım. Bakalım artık ne çıkacak karın kaslarım. Hadi karın kaslarım. Karın kaslarım açamıyor. O zaman göğsüm aç. Göğsüm de açmıyor. Aa bak açıyor. İşte Ender. Süper Ender. Arkadaşlar artık Ender, Süper Ender destansı vermesinden bıktım. Artık bana bir efsanevi ver. Hadi gizemliye de evet diyorum ama Ender çok kötü. Süper Ender geliştirmeli. Destansı iyi. Gizemli çok iyi. Efsanevi yıldızı çok iyi. Hadi bana bir yıldızlı çok iyi verir misin? Yani şey verir misin efsanevi? Arkadaşlar artık basacak bir yerim kalmadı. Artık şu şeyimle basayım. Artık bir efsane verir misin kanki? Ben en az 3 tane istiyorum ve şu ana kadar bana bir tane çıktı. Şu ana kadar 50 falan olmuş mudur? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bunları da hiç boşuna yapmak istemiyorum. Müşteri belki bize gelmedi büyük bir ihtimalle. Kankicim artık bana 100 tane star hediyesi verebilir misin? Ya, 100 tane star hediyesi demişim. Bana lütfen artık efsanevi ver. Şu ana kadar bir tane efsanevi oldu. Ben en az 3 tane efsanevi istiyorum. Lütfen.
Of arkadaşlar, hızlıcana basacağım şu anda. Arkadaşlar az önce böyle böyle teker teker basınca destan çıktı. Böyle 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 basınca gizem çıktı. Sonra böyle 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 açacağım. Ender çıktı. Kankacığım artık donmasam mı ki diyorum. Böyle bir çok yavaşladık arkadaşlar. Hızlı olmamız gerekiyor. Neyse, efsanevi için her şeyi yaparım. Of, okuldan daha yeni geldim ve şu anda okuldan geldiğim an üzüldüm ya. Şu ana kadar bir tane karakter çıktı. Bir bir, o da Tik Süper Ender. En az 3 tane karakter bekliyorum ben. 100 hediyesi, lütfen beni mahcup bırakma. Destansım verdi. Artık efsanevi verir misin artık bana, lütfen efsanevi ver. Anne, anne, anne lütfen efsanevi versin bu anne ya. Anne efsanevi hediyesi ver. Şaka şaka şaka. Şaka. Sana kadar kaç dakika oldu? 11 mi? 13 mü? Oo. Oo. Hadi bak, Ramazan başlayalı bugüne kadar full oruçlarımı tuttum lütfen. Ender karakter mi? Ya da destansı gizemli mi? Ne verdin? Gaz karakteri. Yes, bu arada sadece Penny kaldı bende. Yani Penny de çıkarsa 3 tane süper ender çıkmış olacak. Neyse hadi Penny'yi de verirsen süper enderler bitecek kankim, hadi. Hadi bir efsanevi daha. Hadi bir efsanevi daha. Şu ana kadar bir tane efsanevi verdin. Efsanevi vermeye lütfen devam et. Lütfen. Oruç, Ramazan başladı bugüne kadar zaten full oruç tuttum lütfen. Dur. Az önceki gibi hızlı basacağım, acaba ne olacak? Şöyle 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 şöyle. Tanker bir de sen hızlıcana bas. Bakalım Tanker de ne olacak. Ben iki elimle basmışım. Tanker de iki eliyle bassın. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar yine sol ayakla açacağım. Sol ayak şanslı. Hadi bakalım. Hızlıca basayım bir.
Arkadaşlar artık neyle basayım ya? Artık çorabımla basacağım. Çorabımla basıyorum arkadaşlar. İnşallah çorabım şanslıdır. Ay. Çorap gücü. Çorap çok şanslı ya. Arkadaşlar ben ne dedim? Bugün okulda yaptığım günahların hepsini affettim. Şu anda herkes kendi izliyor. Ve beni linçleyecektir. Mesela abi lütfen. Lütfen artık. Bir efsanevi daha verdi, bakalım ne çıkacak. Yine mi aksesuar veya yıldız gücü? Yine mi? Yine mi? Yine mi? Niye bana hiç karakter vermiyorsun ya? Süper şarjını. Süper şarjını başlayacağım şimdi. Gözyaşlarım aksın arkadaşlar. Gözyaşlarım inşallah şanslıdır. Geliştirmeli. Lütfen, lütfen, lütfen. Arkadaşlar bana efsanevi şu ana kadar 2 tane vermesi normal bir şey mi? Normal mi değil mi? Lütfen yorumlara yazın. Galiba normal değil. Epic verdi ya. Ne veriyorsun? Ne verdi belli olmadı ki. Ya DP katlayışı ya altın ya da sprey falan filan işte. Güç puanı. Simge falan filan, oyuncu simgesi falan filan verir zaten Destans'tan. Ne beklenir Destans'tan? Destans'tan şey ender kostüm beklenir. Ha, kredi. Yine bir şey değil mi? Efsanevi gelip ondan da bir tane kredi çıkmasına ben cidden sevinirim bu arada. Ramazan başlayalı bugüne kadar full oruç tuttum lütfen. Dönmüyor. Dönmüyor arkadaşlar, bir şey verecek bu. Ne vereceğim kankim? Bu dönmüyor, dönmüyor. Oyuncu... Ne? Gizemli bir oyuncu simgesi mi? Ne alaka? Arkadaşlar ben şu anda çok mutsuzum ya. Şu anda 50'yi geçti galiba. Ben niye saymadım ki ya?
Arkadaşlar ben oruç tutuyorum. Lütfen Supercell duy beni, ben oruç tutuyorum. Ramazan başlayalı bugüne kadar full oruç tuttum. Şu anda da oruçluyum. Hep Ender veriyor ya. Hep Ender, hep Ender. Ben en az 3 tane efsanevi bekliyordum. <laughs> Ay. Hep Ender, hep Ender. Elim mi şanssız benim? Benim elime ne oldu? Neyse herkesin elinde Allah yazıyor. Allah yazan yeri açtıracağım. Allah yazan yerden de çıkmazsa tövbe edeceğim yani. Destansı verdi. Tekrardan Allah yazan yeri açtıracağım. Bu sefer de gizemli veriyormuş. Sonra da efsanevi veriyormuş. Çok iyi olurdu ya. Yine. Bu sefer süper ender. Yavaş yavaş azalıyormuşsun kankim ya. Böyle 19, 19,5 dakika oldu. Biliyor musun şu anda bir anda star hediyeleri bitse var ya çok mutsuz olurum. Ah mesajlar da. Tanker gel sen aç. Sen niye benim yanımdasın? Açmak için. Hadi gel bana da efsanevi çıkartır mısın Tanker? Ben sana çok güveniyorum. Arkadaşlar artık ne açsın? Hiçbir şey bilmiyorum ya. Ne açsın? Annemin üstü bassın arkadaşlar. Annemin üstünden de artık çıkmazsa yani. Tövbe. Tövbe. Tövbe tövbe. İp var yanımda. İp şansına bakalım. Şarkı da çok güzel var ya. İp süper ender çıkarttı şanslıymış. İpin şeyi şey var, açıklaması mı ne? Ambalajı var. Ambalajı şanslı mı ona bakalım. Ha, hadi bas. Hadi bas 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 bas. Bas. Yanımdaki iğne şanslı mı bakalım. İğneyi de bastırıyorum ama inşallah bir sorun falan filan çıkmaz. Neyse bir sorun falan da çıkmadı. Ben öpücüklüyüm. Öpücüğümden efsanevi çıkacak mı arkadaşlar? Ona bakmak istiyorum. Muah! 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 Süper Ender.
Şimdi ben öpünce iki tane mi gözüküyor nokta? Bir mi iki mi? Arkadaşlar artık efsanevinin çıkmasını istediğim için artık bildiğimiz elim açsın. Benim elim idare ederliktir. Of arkadaşlar bana neden? Bir şey diyeceğim. Biz hep tableti açıyoruz. O bize açsın bu sefer de. Yani o bize bassın. Elimi koydum, o bassın bana. Al, al, al. Süper. Bana neden hep ender, süper ender, destansı falan filan veriyorsun ya? Efsanevi ver bana. Yıldızlı çok iyi ver bana. Lütfen. Allah'ım inşallah efsanevi star hediyesi verir Allah'ım. Amin. Allah'ım inşallah ettiğim dua kabul olur Allah'ım. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Artık efsanevi verir misin? 100 star hediyesi bana efsanevi verir misin? Veremem demeye çalışıyor ya. En fazla destansı mı verebilirim demeye çalışıyorsun. Anlamadım ki ben seni. Benim burnum açmıştı. Burnumda çok şans. Aa, tankerin sol ayağı şansımı bakalım. Güzel değil. Seni verir misin? Söylüyor Penny mi? Süper Ender, destansı veya gizemli karakter mi? Yoksa Penny mi? Charlie! Yok, Charlie'nin kostümü.
You can't resist my charm.
Epic. Ya gizemliden de ender kostüm vermezsin yani. Allah'ım inşallah efsanevi star hediyesi verir ve ondan karakter çıkar Allah'ım. Hangi karakter çıktığı önemli değil Allah'ım. İnşallah karakter çıkar Allah'ım. Amin Allah'ım inşallah efsanevi star çıkar Allah'ım. Allah'ım inşallah şu ettiğim dua kabul Allah'ım Allah'ım. Amin. Ben bir daha dua etmeyeceğim ya. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Aa. Epic. Normalde genellikle destanstan ender kostüm çıkar ama destansı hiç dönmüyor bende. Ender Arkadaşlar bunlar inşallah bitmeyenlerdendir. İnşallah bana 3 tane efsanevi de verir. Eğer 3 tane efsanevi verirse ondan neler çıkacağını düşünsenize. Arkadaşlar teker teker basacağım, acaba ne olacak? Arkadaşlar ben de size yeni bir taktik göstermek istiyorum. Kendi kurduğum bir taktik. Hiç denemedim ama denemek istiyorum. Pat, pat. Arkadaşlar kendi kurduğum taktik işe yaradı. Bakalım. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Dönüyor. Dönüyor, ne çıktı? Ne verdi? Frankie kostümü ya. Arkadaşlar bir şuraya bir şuraya basınca efsanevi çıkıyor ya. Eğer arkadaşlar bir şuraya bir şuraya basınca çıkmazsa arkadaşlar bir şuraya bir şuraya bir şuraya sonra da bir buraya basın arkadaşlar, tamam mı? Efsanevi çıktığında da tam ortaya basın. Bak böyle. Aa, bana çıkmadı. Neyse bence hiç sorun değil. Kanka bir de o taktiği sen dene. Bakalım ne olacak. Ama destansı. Hadi bakalım. Destansı. Destansı. Gizemli. Orta. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. İnşallah karakterdir. İnşallah karakterdir. Hadi bakalım inşallah karakterdir. Ve Penny'yi verdi arkadaşlar. Bütün süper ender karakterlerim bitti. Süper enderler bitti arkadaşlar. Tanker seni çok seviyorum. Tanker ikinci bir kez denesin. Ben ikinci bir kez denediğimde olmamıştı. Yine de bir deneyelim. Yine. Ender. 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 Tanker'in sol ayağını hiç denemedik. Bir de onu deneyelim. Hadi tanker bas bakalım. <laughs> Dur parmak ucu. Ha bu oluyor. Süper Ender. Destansı. Destansı. Hep. Ya. Neyse arkadaşlar bütün süper enderlerimiz bitti bari. Seviyeleri de galiba bitmek üzere. Sonlara geldik galiba. Aa, bitmiş. Ne ara bitti? Ne ara bitti ya? Arkadaşlar
You can't resist my charm. Très bien! I killed again!
You got served.
You should be more careful. Go, fetch! My balloon! Get him, Spooky! Costly mistake. Get him, Spooky!
El Primo!
Hoş geldin.
Kapat onu. Kapat. Bak onu kaldır. Beni açsana kapıyı.
Ama tableti koyacağım.